Ayrılıklar zormuş, beni hasret yormuş. Her başlangıç bir songuç sevdiyim. Artık geçmiyor zaman dillerimde aman, beni benden alan sevdiyim. Bir orman yangınında yara almış gibiyim. Ben keskin kenarlarda uçurumlar gibi. Yolların sonu yok, acının rengi yok, benim de dermanım yok sevdiyim. Ben benden vazgeçtim, belki çoktan bittim, dönülmeyen yerdeyim sevdiyim. Ayrılıklar zormuş, beni hayat yormuş. Her başlangıç bir songuç sevdiyim. Ben benden vazgeçtim, belki çoktan bittim, dönülmeyen yerdeyim sevdiyim.